Şimdi bizler aslında altmış sekiz yetmiş sekiz dönemi gençlik arkadaşları ve yoldaşlarıyız. Yani bir önceki yüzyıldan bugüne birlikte yaşanmışlıkları çok köklü olan daha güzel bir dünya hayali için yolları kesişmiş büyük bir aileyiz. Halen Ankara'da yaşayanlar ve zamanın akışında başka şehirlere, ülkelere gidenlerimizle iletişimimizi, paylaşımlarımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Belirli aralıklarla da Ankara buluşmaları yapıyoruz. Her buluşmamızda yitirdiklerimizin acısını yaşıyor, onları unutmuyor, saygıyla, minnetle anıyoruz. Her buluşmamızda yeni katılanlarımızla, gençlerimizle çoğalmaya devam ediyoruz. Evet, her buluşmamızda daha güzel bir ülke, daha güzel bir dünya mücadelemizin bir parçası olarak birbirimizi, bilgilerimizi paylaşmak, birbirimizden öğrenmek için panel forumlar düzenliyoruz. Panel forumumuz herkese açıktır arkadaşlar. Herkesin de sözü değerlidir. Zaman ölçüsünde sorulara katkı sunacak herkese söz vermeye çalışacağız bu panelde. Öncelikle bize bu imkanı sağlayan, bizimle ortaklaşan ODTÜ Mezunlar Derneği'ne çok teşekkür ederiz. Bu seneki başlığımız, geçmişten geleceğe toplumsal gelişmeler ne yapmalı? Kapsamı oldukça geniş bir başlık olmakla birlikte ben birkaç başlığı izninizle not ettim. Belki bunları biraz öne çıkartabiliriz. Anayasanın uygulanmadığı, uluslararası hukukun tanınmadığı ülkemizde yumuşama, yeni anayasa çalışmaları yapılırken hukuku konuşmalıyız. ÇEDES'le, yeni müfredatla, her geçen gün artan gerici dinci uygulamalarla eğitimi konuşmalıyız. Büyük çoğunluğu açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşayan emeklileriyle, emekçileriyle, tasarruf tedbirleriyle ekonomiyi konuşmalıyız. Yerel seçimler sonrası oluşan yeni ekonomik sosyal hayatla her geçen gün büyüyen emekçi, işçi, öğrenci, gençlik isyanları ve eylemleriyle siyaseti konuşabiliriz. Başta Filistin olmak üzere emperyalist paylaşım savaşlarıyla dünyamızı konuşabiliriz. Ve sonunda belki de en önemlisi ne yapmalıyı konuşmalıyız.
Ben bu açılışla birlikte bize zaman ayıran, bu hafta sonunda bizi değerli kılan sözü konuklara vereceğim. Konuklarla ilgili bilgilendirme yapmayı çok tercih etmiyorum. Ne söylesem eksik kalabilir. Hepsi kendi alanında biriktirdikleriyle tanınmış, medyada gördüğümüz, birçok alanda önderlik yapanlar, yeni kuşak gençlerimiz var. En çok onları dinleyeceğiz. Gencimiz var daha doğrusu panelist olarak. Konuşmacılarımızdan İlhan Cihaner, Selma Gürkan, Necdet Saraç, İrem Hazal Kelleci konuşmacılarımız. Toplam iki saatlik süreyi hedefliyoruz ama Hazirun ve e, panelistler de izin verir ve talep olursa tabii biraz daha uzatabiliriz. Hedefimiz iki saat. İlk sözü izninizle Selma Başkanıma veriyorum. Buyurun başkanım.